Biliyorsunuz ki uzun zamandır beklediğim 1000 takipçi kotamızı doldurduk sizlerin sayesinde. Ve beni çok büyük zahmetten kurtaracak olan öncesinde bir şeyleri kaydedip ondan sonrasında bir şeyleri paylaşmak olayına artık son veriyoruz. Şu an canlı yayında sizlerle konuşmak benim için muhteşem. Birazcık tabii ki gördüğünüz gibi yine köydeyim. Teknik bazı sıkıntılar yine mevcut. Yapacak bir şey yok. Biraz sürece ihtiyacım var. Konumuz bugün suçluluk duygusu, hata yapma korkusu. Son zamanlarda bana fazlasıyla gelen sorular, endişe ediyorum. Bunu mu seçeceğim, bunu mu seçeceğim ama eğer seçersem hata mı olur diye düşünüyorum. Ya doğru seçeneği seçemezsem diye endişe ediyorum. Ya da daha temel konularda, yeni başladığımız öğrenim konularında yanlış yapmaktan korkmak için özgüvenimizi, yani öğrendiklerimizi hayata geçirme durumunu ertelediğimizi gözlemliyorum. Bu gerek İngilizce olsun, gerek yoga olsun. Ne öğreniyorsanız öğrenin. Her zaman bir özgüven noktasına gelme, yeterince yeterli olma beklenir. Çünkü hata yapma korkusu alanında bir blokaj vardır. Hata yapma korkusu alanındaki blokaj bizi seçim yapmaktan, özgürce içimizden geldiği gibi seçimler yapmaktan alıkoyar. Ve böylece biz kendimizi asıl kilidin gizli olduğu yerden öğrenmekten alıkoymuş oluruz. Bu çok önemli bir şey. İnsanlığın çoğunluğunun yeterlilik, merkezlenmek, özgüven evresini tamamlayamadığımız için insanlığın çoğunluğunun artık yeni gelen ruhlarda bunun olduğunu düşünmüyorum. Yeni nesil daha hareketli, dinamik, hata yapma korkusu bizim ve bizden önceki nesiller kadar yoğun değil. Çünkü DNA aktarımıyla kendi nesillerinden zaten onların bir ileri versiyonu olarak geliyorlar. Bunları hep konuşuyoruz. Ben gelecek nesilden son derece ümitliyim. Tabii ki onların da yaşadıkları dönemin kendine ait ayrı handikapları var. Hata yapma korkusu seçimlerimizi nasıl etkiler? Onu konuşuyoruz. İlk canlı yayınımız yine çok özel ve ilk canlı yayınımda yine hiç düşünmeden, bugün bir video çekmeyi bile düşünmeden kendiliğinden gelen bir durumun içerisinde yine bulunuyoruz. Demek ki bu mesaj bugün, şu anda, şimdi geliyor. Hata yapmaktan korktuğumuz durumları şöyle bir düşünün. Ne olabilir? Her konuda kararsızlık yaşadığımız her şey hata yapma korkusudur. Bir adım ileri, iki adım geri, sürekli bir Bir ileri bir geri yaptığımız her şey hata yapma korkusundan kaynaklıdır. Hata yapma korkusu bizim ayaklarımıza zincir vurur, dizlerimizi bağlar, olduğumuz yere, güvenli alanlara çakılıp kalmamıza sebep olur. Aslında hata yapma korkusu insanlık tekamülünün çok büyük bir ivme kazandığı ana kilit noktalarından bir tanesidir. Hata yapma korkusunun merkezi ikinci çakra alanı, yine genitallerle, böbreklerle, bedendeki su elementiyle ilgili bir alan. Rengi turuncu olan, yoganın, meditasyonun, tantranın, dansın ilgili olduğu alan. Yani çağımızda çoğu insanın rahatlamak için ihtiyaç duyduğu her şey ikinci çakra alanına işaret ediyor. Eğer hatalar, suçluluk duyguları, yaptığımız seçimler sonucunda hata yaptığımız kanısına vardıysak ve sonrasında hatalarımızı dönüştüremediysek, büyük suçluluk blokajları olarak bizim ikinci çakra alanımızda travma dediğimiz alanda kayıtlanır. Bu travmaları aşabilmek için alkol, cinsel bağımlılıklar gibi birçok yan unsur kendini göstermeye başlar. Tabii ki bazı travmalar bizimle alakalı, geçmiş yaşamdan getirdiklerimizle alakalı, seçtiğimiz ailenin genetik DNA'sıyla da alakalı. Travma eşittir acı. Acı hissettiğimiz yerde travmalar biriktiriyoruz ve tekrardan aynı acıyı hissetmemek için bir miktarda korku bulutu inşa etmiş bulunuyoruz. Biz travmalarımızla bir şekilde hayatın içinde mücadele ederken bu defa yaratım enerjimizi geride bırakmış oluyoruz. Yani hayatta yapmak istediklerimiz, yaratmak istediklerimiz atalet enerjisi altında hapsoluyor. Çok istediğimiz bir şeye, çok istediğimiz bir işe, bir ilişkiye sırf hata yapmaktan korkmak alanından dolayı gitmemek bizde en çok büyük bir öfke uyandırıyor arkadaşlar. Bugün hata yapma korkusunu nasıl aşabiliriz üzerine ikinci bölümünde videonun devam edeceğim. Hata yapma korkusunu ben ne yapmak istiyorum? Şu anda yaptığım şey ya da ortaya çıkıp yanlış da olsa, dalga geçilecek de olsam, gülünecek de olsam, yargılanacak da olsam, ortaya çıkıp bunu olduğum halimle söyleyip en başta da kendim kendime gülebiliyor muyum? Birazcık hatalarımızla eğlenmeyi öğrenmek, Ve bu alanı rahatlatmak bizde şöyle bir çiçek açmasına yardımcı olur. <coughs> Pardon yine. Daha fazla hata yapmaya açık olmak. Nasıl olsa artık rezil olmaktan korkmuyorum. Herkesten önce kendim gülüyorum kendimle. Bu yüzden daha fazla merak ettiğim alana daha net, daha kararlı şekilde atlayabilirim. Bu duyguyu uyandırması bizim merak ettiğimiz yerlere gidemememizi aslında baskılıyor olması. Yani merak ettiğimiz kişiye, acaba o kişiyle ilişki deneyimlemek nasıldır? Merak ettiğimiz ülkeye, merak ettiğimiz işe gidememek ya da nasıl olduğunu merak ettiğimiz bir şey yapamamak. Belki de piste atlayıp dans edememek içimizden çok gelmesine rağmen. Düşünün, genelde ergenlik döneminde çok çıkar. 7-14 yaş döneminizi düşünün. Neyi yaptığınızda güldüler size? Neyi yaptınız alay konusu oldunuz ya da neyi yaptınız canınız acıdı? Nelere karşı temkinli davranıyorsunuz bu yüzden? Onların üzerine bir araştırma yaparsanız kendi iç dünyanızda hem çok fazla travmanızı aşmış olursunuz. Hem de yine bir o ergenlik döneminin keşif, merak, artık sosyal ilişkileri ve iletişimleri merak eden, iş, meslek, ilgi alanlarımıza yönelik merak eden tarafımızı uyandırmak da yine bu rezil olma, hata yapma, suçlu hissetme, alaya alınma duygularımızın arkasında gizlidir. Dediğim gibi önce kendimizle dalga geçmek, önce komik olmayı kabul etmek. Evet, hepimiz o en yüksek potansiyelimizdeki gibi görünmek istiyoruz. Böyle mükemmel olmak istiyoruz. Hatasız nokta atışı yapmak istiyoruz her şeyi. Ama öğrenmenin süreci bu. Hani bunu da pek biz belirlemiyoruz aslında. Özgür irademizin dışında beliren bir durum. Hata yaptığımız anda girdiğimiz o panikle yarattığımız travmalar. Eyvah, Allah kahretsin, ne yaptım, rezil oldum, kötü oldu, battı, bitti, kaybettim. Bu gibi negatif bulutların içerinde kaybolduğumuz travma anlarımızı aşmanın yolu hata yapmış olmanın ya da işlerin yolunda gitmemiş olmasının normal olduğunu kabul edebilirliğimizi genişletmekle ilgili. Bu eğer ki travma düzeyindeyse tabii ki çalışma yapmak gerekir ama şu andan itibaren videonun sonuna doğru yaklaşırken sizlere sormak istiyorum. Hangi konuda şu anda bu videoyu izliyorum ve hata yapma korkusu ya da yine aynı acıları yaşama korkusu endişesi yaşıyorum ve geri duruyorum çok istediğim şeyden. Hatta kendime istemiyormuşum gibi de davranıyorum.
Orada çok güzel, beni çok mutlu edecek, beni çok ilerletecek, kalbimin istediği bir yer var belki. Ama ben oraya gitmekten neden kendimi alıkoyuyorum? Bu soruların cevaplarını birazcık düşünebilirsiniz. Eğer bu video karşınıza çıktıysa, ben de şu anda ilk defa deneyimliyorum. Umarım paylaşabilirim. Umarım yayınlayabilirim. 1000 üyeyi, 1000 takipçiyi geçti kanalımız. Bunun kutlaması niteliğinde sizlerle bunu paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka ki hatalarım vardır. Onları izleyeceğim bir sonraki videoda onları avantaja çevirmek için. Sizlere keyifli akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım nereden kapanıyor şimdi.